Tarihten hesap sorulmaz. Tarih ancak öğrenilir, yaşam içerisinde olan hatalar, doğrular ve yanlışlar üzerinden devam edilir. Tarihten dersler çıkarılır. Tarih hiçbir zaman intikam aracı olmamalıdır. Evet, bazı konularda şiddetli itilaflar içerisine düşülebilir. Fakat tarih hiçbir zaman birilerinin avukatı, birilerinin sunucusu, birilerinin toplayıcısı, toparlayıcısı olmaz. Bu ülkeyi kuran bir takım var. Şu an Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri içerisinde yaşamaktayız ve Türkiye Cumhuriyeti'nin yaşadığımız yüzyılın borçlu olduğumuz kesimi de bu ülkeyi kuranlardır. Kimilerine göre doğru, kimilerine göre yanlış politikalar uygulanmıştır. Bunun pek de bir önemi olmamaktadır. Çünkü önemli olan şudur: tarihin yaşandığı çağın özelliklerine göre değerlendirilmesi ve tarih ilminin doğru açılara temas etmesidir. Bugün son zamanlarda Atatürk'e, Mustafa Kemal Paşa'ya hakaret dolu bazı sözcükler, bazı toplantılar, bazı merasimler düzenleniyor. Bu hakaret seanslarından bir türlü bıkmayan, benliklerindeki nefreti bir türlü atamayan bu zihniyet maalesef ki şuurlu bir toplum geleceğini de temin edememektedir. Biz tarihin içerisinde Türk tarihini hiçbir şekliyle ayırmadığımız gibi dünya tarihine de aynı açıyla bakıp kendi milli benliğimizi cihan tarihi içerisinde benimsemeye ve tespit etmeye uğraşıyoruz. Kıymetli dinleyiciler, ben şunu görüyorum. Tarihe nefret söylemleriyle bakan insanlar ve ders niteliği çıkarmayan bazı kimseler ancak taraftar toplamaktan öteye gidemiyor ve toplum içerisinde zaten ekonomik sorunlar bu kadar ileri safhalara gitmişken bir de kutuplaşma faaliyetlerini bıkmadan, usanmadan ve yorulmadan devam ettiriyorlar. Yıllar önce böyle bir zaman diliminde yine Atatürk'e hakaret dolu sözcükler kullanırken bir şiir yazmıştım. O şiiri sizlerle de bir kere daha paylaşmak istedim.
Atatürk'e put dediler boş yere. Bilmezler ki sevmeden gidilir mi mahşere? Sevmek tapmak değildi, anlamadılar bir kere. Ancak nefret tohumunu ektiler gördükleri her yere. Harbi Umumi'den sonra böldüler cihanı parsele. Mondros denilen antlaşma Türkiye olmuştu mesele. İstanbul'da demirlenmişti gemiler, önünde iskele. Çıktı Gazi Paşa dedi ki, geldikleri gibi giderler, veririz bunları sele. Mayıs'ın 16'sıydı çıktı Samsun'a. Düşman kuvvetleri yurdu bulamıştı kana. Umuttu Anadolu, gitti her yana, anlattı istiklali, birlik oldular düşmana. Genelgeler, kongreler ve de toplantılar yaptılar. Yurdun selameti için cihana kafa tuttular. Dünya sanıyordu ki yenilmez bu İngiliz, İstiklal uğrunda gördüler ki biz dizginleriz. İnönü'de, Sakarya'da ve de büyük taarruzda. Düşman askerleri ne de olsa teyakkuzda, doğuda, batıda, güneyde verdik bedeller, Türk'ün istiklaline engel olabilir mi eller? Mondros'u ve Sevr'i yırttı çöpe attılar. Mudanya'da, Lozan'da geri adım attılar. Onuruydu bir milletin bu şanlı zafer, uğrunda kan akıttı binlerce nefer. Kurdu Cumhuriyeti, başlattı destanı. Affetmedi memleketi, bile bile satanı. Birlik oldular tekrardan, ektiler toprağı, geliştirdiler cümleten vatanın dört bir bucağı. Şimdi sıcak koltuğunda oturan kıt fikirler, ekmeğimizi yerler, yüreğimizi deşerler. Şom ağzını açınca küfrederler atana, dertlerindendir sözleri. Bunlara batan batana. Bilmelisin ki sahip çıkmazsan vatana, duyarsın ki küfrederler atana. Bunlar olursa nasıl çıkarsın yarına, ibret al tarihten, sen sahip ol varına. Evet, bu dizeleri seneler öncesinde yine Atatürk'e yoğun bir şekilde hakaret edilirken yazmıştım. Ben Türk tarihine hiçbir zaman tarafkir bir tutumla yaklaşmadım. Osmanlı'yı da çok seviyorum. İslam öncesini de, Türk İslam tarihini de, medeniyet ve irfan yolunda bugüne kadar neyi nasıl yaptığını bilen atalarımız bizlere her evrede çok güzel şeyler göstermiş ve hiç şüphe yok ki en doğru hatları anlatmıştır. Doğrularıyla, yanlışlarıyla. Bugün ne Osmanlı'dan intikam ne de Cumhuriyet tarihinden intikam almak gerekir.
Ben uğrunda vatan ve millet yolunda kanlarını akıtan, başta tarihin kadim çağlarından itibaren tüm Mehmetçiklerimiz olmak üzere Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı, minnet ve rahmetle anıyorum. Sizlere de saygılarımı diliyorum efendim.